Kabakları kesmiş, yıkamış. Dolaba koymuştum. Şimdi bunları doğrayacağım. Pilav yapacağım inşallah.
İnşallah. Bayağı sert. Sert kabak iyi midir?
Tabii ki sert oldu mu güzel olur. Bu tatlısını yapmıştım. Çok güzeldi yani. Böyle şey kum gibi kabak. Ben bu yeşil yerlerini fazla derin soymayarım ki yeşil yerleri çok güzel oluyor. Bazıları sevmiyor oraları ama oraları daha çok güzel. Ben seviyorum buraları.
Dışarıda kar yağışı var arkadaşlar. Şiddetli bir şekilde devam ediyor. Hafiften tipi de var. Bayağı bir hava soğudu arkadaşlar. Bu kaldı mı?
Burası yeter.
Yeter değil mi?
Yeter.
Pirinçleri de görüntüde yıkıyor değil mi?
Ne?
Sonra yıkamadın demesinler diye. Ha? Fazla yıkamadın diyorlar ya, öyle şey oldu mu?
Yok, gerekli mi?
Aslında öyle tabii, şey oldu mu?
Nasıl gerekli rast geliyorsa öyle hani bazı zaman acele olayı görünmüyor, bazı zaman
Evet. Yani yıkanmadan şey olmadan zaten yemek olmaz. Ama bazen çekimi yaparken yıkadıktan sonra yapıyoruz ya. O zaman gören bazı arkadaşlar da zannediyor ki yıkanmadı.
olabilir yani görünmedi mi? Yıkanmamış sanabilirler ama yıkamadı.
Asla yapmayız yani kesinlikle.
Yapacağız.
Pilava sıvı yağ da katıyor mu?
Karışık oldu mu daha güzel olur. Yağımız erisin. Ondan sonra devam edeceğiz. Suyumuz da kaynamış.
Burada bir şey var mı?
Yok, orada kabakları hazır ettik.
Kabak, pirinç, sıvı yağ, tereyağı, tamam.
Pirincimizi. Tamam. Evet.
Soğan falan zaten pirinç pilavına katılmaz değil mi? Aslında katılır da.
Ya katsan katılır ama buna katmayacağız.
Katsan kat.
Hani bu öyle
Evet.
yapacağız.
Yollarımızda kepçe açtı arkadaşlar. Bunlar ne?
Bunlar ağaç bamyası.
Ağaç bamyası.
Bunlar aslında soyduk biz. Ben görmüştüm soyulmadan olduğunu ama tam emin değildim. Unutmuşum. Tekrar baktım. Soyulmadan kızarıymış. Ben soymuştum. Şimdi bunları bir kızartacağım. Bakayım nasıl olacak.
Evet.
Tadına bir bakacağız.
Bunu kavuracak mı?
Bu kavrulacak tabii. Pirincimiz güzel kavrulacak. Ondan sonra kabakları koyacağız. Birkaç kola daha şeyleri bir karıştırayım. Bakayım nasıl oldu.
Neye bak? Şeyler mi? Bamyalara mı?
Bamyaları. Bundan bir arkadaş söylemişti. Dalinden de tutar diye. Ben bunu dalinden de aldım. Diktim. İnşallah tutar bakalım. Tohumlarını da aldım.
Bu bamya böyle mi oluyor? Yapılıyor yani.
Kızartmasını böyle gördüm yapılıyor. Yemeğini falan sade aynı.
Sade olarak değil mi? Hiç
Ama çok güzel değiller.
un falan koymuyor.
Bu bak patlıcan gibi yağda çekti ha. Aynı
O zaten yumuşak ya, çeker o.
koyduğum yağ çekti.
Belli zaten.
Evet baksana.
Hı hı, o yumuşak.
Hadi pişsin bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
İyi olur inşallah bakalım.
İlk kez gördüm.
Seneye tohumlar var, nasıl nasıl dikeriz çok.
Tohum çok var. Fidesini yapacağız. İnşallah dikeceğiz.
Evet.
Bakalım nasıl olacak. Pirincimizi kavurduk güzel. Kabağımızı da döktük. Biraz da kabakla beraber kavuracağız. Sonra suyumuzu koyacağız.
Eline sağlık. Çok güzel gözüküyor.
Önce tadına bakalım da.
Görünmesi bile böyle bir çok.
Ama ben çok severim yani kabak pilavı, çok güzel olur.
Bunlar pişiyor mu?
Bunlar da bayağı bak piştiler, bayağı bir yumuşadılar.
Bunlar da
Baksana. Daha kızarmadılar ama kızarırlar.
kızaracak mı öyle?
Bak kızarmaya başlamışlar. Yağını çekti, tekrar yağını salmaya başladı. Kabağımızı da pirincimizden güzel kavurduk. Suyumuzu dökelim şimdi pilavımıza.
Evet. Bu kadar yeterli mi?
Bu kadar yeter.
Kabaklar pişecek mi öyle acaba hem?
Pişer tabii kabak. Niye pişmesin kabak?
Kolay pişer değil mi?
Kolay pişer aynı. Tuzumuzu da atayım.
Oh, hey mübarek.
Bunlar da bak çektiler yağ, sonra saldılar.
Çayımız da hazır inşallah. Evet, şöyle bir pilavımıza bakalım arkadaşlar. Oo, hey mübarek.
Hemen hemen olmuş. Bir 5 dakika daha.
Olmak üzere değil mi? Lahana çorbamızı da istiyoruz. O ne durumda?
O da ısınmaya devam ediyor. Daha ısınmadı.
Evet, bu da barbunyalı meşhur Karadeniz kara lahanasından yapılan lahana çorbamız arkadaşlar.
Evet, bunu dün yaptık.
Evet. Dışarıda kar olunca lahana çorbasız evde biz duramayız. Bu arada akşamda olmak üzere arkadaşlar.
Evet, pilavımız tamamdır. Şimdi yemesine sıra geldi.
Kabak pilavı arkadaşlar. Bal kabağı pilavı. Oo, hey mübarek. Ne süper görünüyor. Birinci yemek lahana çorbası değil mi?
Evet. Birinci lahana çorbası, ikinci
Evet.
kabak pilavı.
Bakalım lahanayı. O da oldu mu?
Şöyle biraz dinlensin. Bu da olmuştur. Bu da şimdi kaynama üzere.
Kaynamamış daha. Bu da kaynadı mı arkadaşlar? Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Bu arada akşam ezanı da okunuyor arkadaşlar camide. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Hanım bahçede yine bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Lahana alıyor galiba. Oo, hey maşallah mübarek. Lahanaya bak, Karadeniz kara lahana. Mübarekler ne güzel ya.
Biraz da roka alıyor arkadaşlar. Yemekler de güzel gidiyor. İnsanın iştahını açıyor arkadaşlar. Mükemmel bir yiyecek. Bayağı da rüzgar var bugün. Onun için sesi kısıp seslendirme yaptım arkadaşlar. Çok fırtına olduğu için ses parazitli.